Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapacağım sevgili dostlarım. Özellikle aşk hayatınızla ilgili olacak bu açılım. Baştan söyleyeyim, baştan belirteyim. Şu anda beni izlemek isteyen sevgili Boğa burcu dostlarım, sizler şöyle fincanınıza odaklanabilirsiniz. Şöyle başlamak istiyorum aklınızdaki kişiyle ilgili. Öncelikle bir kahve falı açılımı yapacağım. Daha sonra ise konuşturma kartlarımıza bakacağız. Size neler söylemek ister aklınızdaki kişi. Hemen başlayalım mı? Hemen şöyle açıyorum fincanımı hazırsanız. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle bir bakın sizler de fincanınızın içine. Şimdi öncelikle yorgun ve bitkin gördüm sizi. Duygusal olarak da öyle özellikle. Yoruldum, bittim, tükendim, artık bu karmaşık durumun içerisinden çıkmak istiyorum diyorsunuz çoğunuz. Birilerine laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Birilerine hala mutlu olduğunuzu, iyi olduğunuzu ispatlamaya çalışıyorsunuz. Aşkta kötü giden durumlar var. Gözler üzerinizde. Sanki bundan nemalanan insanlar var gibi çevrenizde. Onlara karşı da güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Şimdi çok kızıyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye çok kızdığınızı görüyorum. Nasıl olur, nasıl böyle olur, nasıl böyle dersin, nasıl böyle yaparsın. Yani bir kızgınlık var içinizde ve inanamadığınız durumlar var. Hani ona konduramadığınız durumlar var ve aklınızdaki insanın şu an bakın anlık olarak söylüyorum. Böyle özellikle etrafından iki kişinin lafını, sözünü çok dinlediğini görüyorum. Yani onun çevresinde, etrafında, yakın çevresinde iki kişiyi gösteriyor. Böyle onların yüzlerine bakmış, ne söylerlerse onunla ilgili adım atıyor. Bu da sizi gerçekten çok üzüyor ve kızdırıyor arkadaşlar. Aranızda bir kopukluk var sizin aklınızdaki insanla. O enerji kopuk. Yani çok toparlamak için emek vermek gerekiyor. Her iki tarafında emek vermesi gerekiyor. Ama toparlanır. Bunun da sebebini söyleyeyim. Çünkü içinizde her ikinizin de duygularınız var. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Ama enerjiler kopuk. Biraz o farklı noktalara odaklı. Siz ona kızgınsınız. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. O kadar kızgınsınız ki yani o size adım attığında bile o kızgınlığınızla bir anda geri gidebilir. Yani o kadar kızgınsınız. O yüzden birazcık burayı da biraz dengelemek, torpilemekte fayda var diyebilirim sevgili Boğa burcu dostlarım.
Ortak tanıdıklar özellikle aranızda varsa eğer, ortak tanıdıklarınız, ortak ya da onun hayatında bildiğiniz, tanıdığınız insanlar, onlardan gelecek haberler, sizin aklınızdaki kişiyle ilgili duyacağınız şeyler, bunlara çok fazla inanmayın. Her şey size tam anlamıyla gelmiyor arkadaşlar. Bazen artıyor, bazen eksiliyor, o şekilde geliyor. Bunu unutmayın. Yani üçüncü kişilerden gelecek haberler sizi çok etkilemesin aklınızdaki insanla ilgili. Çok emin olmadığınız sürece ne üzülün ne sevinin. Yani ben öyle söyleyeyim size. Şimdi şöyle devam edelim sevgili dostlarım. Bir taraftan aklınızdaki insanla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Size böyle suçlamalar yaptı mı? Bazılarınız için söylüyorum. Yani suçlamalar, sen böyleydin, şöyle yaptın, o yüzden böyle oldu gibi. Yani sizin sırtınıza yükler yüklemiş, manevi yükler, görünmeyen şeyler ama yani kaldıramıyorsunuz. Çoğunuz da bu söylenenleri kaldıramıyorsunuz gibi gördüm. Bazılarınız o kadar aşka küsmüş ki kendinizi böyle evlere, odalara kapatmak, hiç çıkmamak istiyorsunuz bazen. Sadece işte gün içerisinde yapılması gereken işleriniz neyse onları yapıp sonrasında evinize, odanıza kapanmak istiyorsunuz. Hiç kimseyi duymak, görmek, konuşmak bile istemiyorsunuz. Bazı boğa burcu arkadaşlarımın aşkta kırgınlığını bu kadar yoğun yansıtmış. Konuştuğunuz, dertleştiğiniz insanlara dikkat edin. Yani çok böyle olumlu şeyler duymayabilirsiniz. Herkes size olumlu şeyler söylemeyebilir. Aşk hayatınızla ilgili çok fazla konuşmamak zaten faydalı olacaktır arkadaşlar. Çok yakınındayım, ben buradayım, seni destekliyorum, sana inanıyorum diyen kim olursa olsun, yani her şeyle size yani gönlen kalben arkadaşlar destekliyorum derseniz peki öyle görmedim. Aşk hayatınızla ilgili çok anlatmayın. Şöyle söyleyeyim aklınızdaki kişiyle ilgili. Yani sanki böyle dönüyor dolaşıyor, içinden çıkamadığı bir sürü olay var, dönüyor dolaşıyor size geliyor gibi. Ha, burada tabii ki zaman önemli. Sizi kaybetmeden dönmesi önemli. Çünkü dönüp dolaşıp geldiğini görüyorum. Bir de böyle şeyle geliyor size. İşte bak biliyor musun ben nelerle mücadele ettim, ne sorunlar yaşadım, ne sıkıntılar yaşadım. Sana hiçbirini anlatmadım, bahsetmedim, aslında böyle böyle durumlar vardı filan diyerek size de açıklamalar yaparak geliyor sevgili dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Boğa burcum. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili bakıyoruz sevgili dostlar.
Bir kere şunu söyleyeyim. Her ikiniz için de birbirinizi gerçekten net bir şekilde istiyor musunuz arkadaşlar? Bu çok önemli. Sevginizi gördüm ama birbirinizle bir hayat içerisinde olmak, bulunmak gerçekten istiyor musunuz? İşte buna ciddi anlamda net bir şekilde karar verirseniz yollarınız açılıyor. İkiniz için de söylüyorum bunu. Onun bir kere böyle hayatında, etrafında insanların laflarına, sözlerine bakmayı bir bırakması lazım. Özel hayatını çok anlatmaması lazım. Çok arkasından konuşuluyor. Farkında değil. Aklınızdaki kişi bazı şeylerin farkındalığını henüz yaşamamış ama yaşayacak. Bir kalabalıklar var. Sizin üzerinizde böyle gözler var. Kalabalık kalabalık gözler var. Her kafadan bir ses çıkıyor gibi gördüm. Ama yani şöyle söyleyeyim, bir kavuşma var gibi arkadaşlar. Yok da diyemem. Hani birbirinizle misiniz? Evet, öyle görüyorum. Eninde sonunda yan yana geliyorsunuz inşallah. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım mı arkadaşlar? Konuşturalım. Aklınızdaki kişiyi bakalım size ne söyleyecek? Bakalım ne söyleyecek size. Şöyle 4 tane arkadaşlar kart seçeceğim. Ve bakacağım size ne söyleyeceğini size de aktaracağım arkadaşlar. Sevgili Boğa burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet. Kartlarımı direkt okumak istiyorum. Bu sizin aklınızdaki kişiden size mesaj. Uyumlandığı şekilde kabul edin sevgili dostlarım. Ona ne sorduysanız. Mesela içinizden ona ne sordunuz ya da neyi merak ettiniz onunla ilgili. Bu şekilde kabul edebilirsiniz. Şimdi şöyle başlıyorum. Korktuğum için kaçıyorum senden. Arkadaşlar korkuları var aklınızdaki insanın. Eğer ki aranızda iletişimler yoksa bazı korkuları, kaygıları olduğu için şu anda bu iletişimleri kuramadığınızı söylüyor size. Ve diğer söylediği şeye bakalım arkadaşlar. Seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Evet. Özellikle şu anda beni izleyen bazı boğa burcu arkadaşlarım, hissettiğiniz şey buysa, sezdiğiniz şey buysa doğru. Evet, karşınızdaki kişi sizi kaybetmekten korkuyor sevgili boğalar. Ve diğer mesajımıza bakalım. Seni çok merak ediyorum. Özellikle işte hissediyorsanız bu ara sizi soruyor, soruşturuyor, gözlemliyor, işte bir şekilde sosyal medyanızdan ya da dışarıdan bir şekilde sizi gözlemliyorsa bilin ki sizi çok merak ediyor arkadaşlar. Ve son olarak da diyor ki seninle olmak için herkesle savaşırım.
Arkadaşlar yani bu çok güzel bir final oldu bence. Size söylediği mesajlar arasında en güzeliydi. Yani evet, belki korkularım var, işte belki kaygılarım var. Hani öncesinde o mesajları verdi ama yine de bu korkuların, kaygıların da önüne geçebilirim. O kadar da sana aşığım şeklinde bir mesaj verdi son olarak sizlere. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.